Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Cenker Çolak. Sivaslıyım. İstanbul'da oturuyorum. Yani sizden ricam e, bu YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Damla yaş oldun gözlerimde, dudağımdan düşen
Şimdiden her şey için çok teşekkür ederim. Yani arkadaşlar sizden ricam yani bana destek vermeniz. Bu yazdığım şiirler, paylaştığım şiirler çok eski yazdığım şiirler, çok özel şiirlerim.
bitmeyen şarkıydın benim dilimde.
Hepsinin yeri bende çok ayrı.
Bir anı, bir mazi, hayal oldu.
Yani ben de paylaşayım dedim. Önceden sözlü paylaşıyordum. Şimdi böyle kendim seslendireyim dedim. O kadar güzel bir sesim yok ama nacizane okudum yani.
Bitmeyen şarkıydın benim dilimde.
Her şey için sonsuz teşekkürler ederim.
Anı, bir mazi,
Yani demek istediğim, hayatta her zaman her şey istediğimiz gibi gitmiyor. İnsanın karşısına bazı insanlar çıkıyor, şiirler yazdırıyor. Tabii şiir yazmak güzel bir şey. Ben şiir yazmayı seviyorum.
kalbimde taşımıyorum.
Çocukluğumdan beri yazıyorum. Dedim ki sizinle paylaşayım.
Verdiğin resmini saklamıyorum.
YouTube kanalıma destek verirseniz çok e, çok sevinirim. Şimdiden her şey için çok teşekkür ederim.
Ediyorum sana
Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Teşekkürler. Saygılar.
geçtim.